Natürel gelişimden bütün kardeşlerime sevgiler, saygılar. Brolarım nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bazı kardeşlerim abi aralıklı oruç hakkında ya da definasyon döneminde yapılır mı hakkında soru sormuştu. Bir tane kardeşimiz de daha yeni sordu. Video çeker misin? Ben de video çekecek modum vardı açıkçası antrenman öncesi. Bir çekim dedim brolarım. Ee, şunu öncelikle söylemem gerekiyor. Bu sporu sağlıklaştırmak da bizim elimizde. Sağlıklı halden çıkmak da bizim elimizde. Gerek antrenman mantığı olsun, gerek beslenme mantığı olsun brolarım. İkisi aslında birbirini tamamlıyor. Hani şu şekilde değil. Antrenmanın çok hard geçiyordur, antrenmanın çok ağır geçiyordur. Eklemlerine, kaslarına bilinçsiz bir şekilde zarar verirsin. Sağlıktan çıkar. Beslenmen çok iyidir, çok temizdir ama antrenmanla bunu denkleştiremediğin için bir verim alamazsın açıkçası. Ya da ileriki dönemlerde çok sakatlıklar yaşarsın ya da çok ağrılar çekersin. Normalde ben her zaman bir ara ben de mesela denedim. Ondan sonra baktım gerçekten de sıkıntı. Bu powerlifting'dir, strongman'lerdir, işte beş çarpı beşlerdir, çok yüksek ağırlıklardır falan. Tamam evet iyi, hoş, güzel yüksek ağırlık kaldırmak. Tabii ki yüksek ağırlık kaldıracaksın ama kaslarının sana vermiş olduğu seviye kadar kaldıracaksın. Tutup da kendini zorlayıp ağırlığın artık o çalışmış olduğun kastan çıkıp eklemlere bindirdiğin an çok bir fayda göremiyorsun. Aralıklı oruç hakkında ben yapıyorum ara ara. Şu şekilde zaten antrenman stilim var. İşte haftanın altı günü antrenman yapıyorum. İşte pazartesi, salı yapıyorum. iki gün yapıp aslında bir gün off veriyorum ama off verdiğim zaman da antrenman yapıyorum. Şu şekilde antrenman yapıyorum. Açma, germe, esnetme antrenmanı yapıyorum mesela. Boyundan başlıyorum. Ayağımın bileğine kadar esnetiyorum, gerdiriyorum, açıyorum. Onun haricinde karın egzersizleri ekliyorum buralarım. Zaten ben de şu an inceden definasyona girdim hatta. İnceden değil bayağı girdim. üç öğün alıyorum günlük ama üç öğün temiz besleniyorum. Ara öğün kesinlikle yapmıyorum. Haftada sadece bir gün tek öğünde istediğimi yiyorum. Onun haricinde haftamı temizce geçiriyorum. Kardiyolarımı antrenman sonrasında muhakkak yapıyorum. on beş dakika, yirmi beş dakika en fazla. O da HIIT şeklinde. O da çalışmış olduğum kas grubuna göre değişiyor. Ara-, aralıklı oruca gelirse kesinlikle yapılması gerekiyor. Gerek definasyonda gerek bulk'ta neden diyeceksiniz. Çünkü aralıklı oruç demek vücuda belli başlı öğünlerin, hatta çoğu öğünün girmemesi demek. Yani vücudunuzu aslında dinlendirmeniz demek. Vücut dinlenirse, bir öğün girmezse organlar dinlenmiş oluyor. Ondan sonra vücudunuzdaki ölü proteinlerdir, ölü hücrelerdir. Vücut onunla beslen-, beslenmeye başlıyor buralarım. Yani vücut bir nevi kendini yeniliyor. Gerek organsal olarak gerek, e, vitaminsel anlamda vücut kendini yeniliyor. Artı hormonlarınız devreye giriyor. Hormon düzeniniz devreye giriyor. Çünkü insülindir, gerek işte growth hormonunuzdur falan filan hep bir seviyede. Yani vücut dinlendirmek, yani kesinlikle dinlendirmeniz gerekiyor buralarım, hani o şekilde söyleyeyim. Ben yapıyorum yani. Aralıklı oruç muhakkak yapılması gerekiyor. Gerek bulk'la gerek definasyonda. Bulk'la aslında daha çok önem vermeniz gerekiyor. Tamam, hani şöyle insanlarda bir şey var. İşte öğün, öğün kaçırırım. Yok işte şey yaparım, zayıflarım, kaslarım küçülür. Kesinlikle küçük kaslarınız küçülmez. Siz önemli olarak suyunuzu için buralarım.
Vitamininizi, mineralinizi alın. Proteininizi de alın. Protein hani bazılarında şöyle bir şey var. Tamam kasları karbonhidrat evet. Pump olsun şey olsun. Karbonhidratı zaten alacaksınız. Ben tek öğün alıyorum antrenman sonrasında. Mis gibi valla. Genelde bazı brolarım şey yaz mesela demişti. Abi antrenman öncesi alsak daha önemli değil mi karbonhidratı? Ben şu şekilde düşünüyorum. Çünkü onu da denedim brolarım. Bana yaramıyor. Neden? Çünkü antrenmanda zaten depolarımızın hepsi boş oluyor. Depoların boşalmasını boş ver. Antrenman öncesi al-, aldığınız zaman karbonhidratı zaten antrenmanda o iyi, yani yanıyor, bitiyor. Antrenman sonrası da vücudu eğer karbonhidrat sokmadığınız zaman bu sefer günün kalitesi düşüyor. Neden? Halsizlik, açlık. Ama antrenman sonrasında bir karbonhidrat alırsanız ben yağ yakımı olarak da daha artı sağladığını düşünüyorum. Tabii ki bu yani tartışılır bir konu, öncesi mi sonrası mı? Ben bu şekilde yapıyorum. Aralıklı oruca gelirse de haftada bir gün dediğim gibi bir öğün mesela besleniyorum. Mesela pazar günü atıyorum öğlen saat ikide istediğimi yedim tıka basa. Ama canım ne isterse, ama tek öğünde. Ondan sonra günün geri kalanını kahve ve suyla geçiriyorum buraları. Ertesi günün sabahına kadar. Sabah uyandığım zaman da zaten ilk bir, bir buçuk saat kafadan hiçbir şey yemiyorum. Vücudum hem hormonal olarak daha iyi hissediyorum kendimi hem de daha çok enerjik istiyorum. Ondan sonra L-karnitinimi içiyorum. Elma sirkemi içip tabii uyandığım anda güne başlıyorum. Vakum egzersizleri yapıyorum. Vakum egzersizlerini normalde sabah kalktığım zaman yapıyorum. Ekstradan vakum egzersizlerini an-, e, yemiş olduğum beslenmeden sonra tekrardan yapıyorum buraları. Yani şu an şu şekildeyim. E, diyete başlamadan önce yüz dokuz kiloyu gördüm maksimumda. Aslında bir daha böyle beslenip o kilolara çıkar mıyım? Çok düşünmüyorum buralarım. Vücudum artık böyle fit tutmak istiyorum. Çünkü dediğim gibi açma germe esneklikle çalışıyorum. Amut denge falan da çalışıyorum. Biraz daha hani vücut geliştirme tabii ki önceliğimiz ama biraz daha diğer sporlar, sporlar da içine girmesini istiyorum buralarım. Çünkü vücut geliştirmeyi sadece kafaya verdiğin zaman bu sefer ona odaklandığın için aslında çoğu spordan mahrum kalıyorsun. Yani tam anlamıyla yapamıyorsun aslında. E şu ama tabii ki öncelik dediğim gibi yüzde altmış yüzde yetmiş vücut geliştirme. Onun haricinde işte capoeira'dır, esnekliktir falan filan ufak ufak yapıyorum buralarım. Ama önceliğimiz sağlık olsun. Sağlığı da en iyi tamamlayacak şeyiniz dediğim gibi antrenmanlarınızı güzelce yapın. Antrenmanlarınızda çalışmış olduğunuz kaslara önem verin. Yani ağırlık hep kasların üstünde kalsın, anlıyorsunuz mu? Hani çok şey böyle ağır gireyim, eklemlerime binsin falan filan, bunlardan kaçının. Onun haricinde günlük protein alımınıza dikkat edin. üç öğün beslenin definasyondakiler. Ara öğünlerden kaçın. Mesela sabah bir kahvaltı yapın. İkinci öğüne kadar artık o araya bir şey koyma. Sıvı dışında, su dışında mesela, kahve dışında, çay dışında. Üçüncü öğününüzü yapın mesela. İkinci öğününüzü yapın. Üçüncü ile ikinci arası şey yapın. Ha, mesela definasyondasın. Son öğünün altı buçuk yedide yaptın. Gece yatmadan mesela bir tane yumurta yiyebilirsin. Bu yağ yakımını da hızlandırır. Hem gece vücuduna protein girmiş olur. Lor peyniri bir iki kaşık yiyebilirsin. Hiçbir zararı olmaz. Artısı olur hatta.
Ya bu şekilde. Ben şu an mesela beslenmemi size söyleyeyim. Sabah uyandığım zaman dediğim gibi ilk iki saat bir şey yemiyorum. Öncesinde elma sirkesi, L-karnitinle güne başlıyorum. Kahvaltım bir, bir ölçek protein tozu, iki tane haşlanmış yumurta, bir, bir kaşık fıstık ezmesi. Hem fıstık ezmesi ama şekersiz ilavesiz olan. Hem yüksek proteini var hem de sağlıklı yağlar barındırıyor içinde. Antrenman bir, bazen bir parça tavuk da yiyorum. Sabahtan yapmış olduğum. Antrenmandan önce yüz gramdan aş-, altına pirinç pilavı tüketiyorum. Yine üç, üç, üç dört dilim tavuk göğsü yiyorum. Şinitsel şeklinde doğranmış, yani o şekilde hayal edin. Yanında bir muz yiyorum. Bu kadar. Ama bol sıvı tüketiyorum tabii öncesinde ve sonrasında. Akşam beş buçuk altı gibi tekrardan acıktığım zaman, e, bol salatalı yine tavuğumu yiyorum. Bu tavuk, balık değişiyor kardeşlerim. Ondan sonra akşam da yatmadan bir iki kaşık lor peynirimi yiyorum. Bazen yumurtamı yiyorum. Mis gibi. Sağlıklı hissediyorum, enerjik hissediyorum, dinç hissediyorum. İlk bir iki, ilk bir iki gün birazcık şu an tuhaf olmuştum böyle, hani diyete başlarsın ya böyle bir anda katıya çevirdiğin zaman, yani tat, tuz. Ama çok da kendinizi kasmayın mesela. Ben tavuğumun üstüne az bir şey ketçapla sıkıyorum. Hani tat, lezzet versin diye. Tuzumu da kes-, tuzu kesinlikle kesmeyin, tuzunuzu atın. Hani çok fazla kendinizi böyle eziyet de ettirmeyin. Sonuçta podyuma çıkıp yarışma sergilemeyeceksiniz. Sağlık için yapıyorsunuz. Çok böyle tattan kestiğiniz zaman bu sefer vücut ya diyor. Hani işkence oluyor, anlıyor musun? Kafanızda sürekli, çünkü ben bir iki gün mesela bunu yaşadım. Bir iki gün biraz böyle ödemi falan hızlı atmak istedim. Böyle sürekli YouTube'da gezerken falan normalde spor videoları izlerim genelde. Yemek videoları izlemeye başladım yani. Düşünün yani böyle hani Çin yemeklerine bakıyorum böyle, o diyoruz ya böyle ıy böyle hani tabii nimettir sonuçta. Tabii onların nimeti biraz farklı kaçıyor bizden ama hani onların yedikleri şey bile ulan diyorum deneyeyim mi acaba falan filan. Hani bu şekildeyim yani, bu moddayım ama sıkıntı yok, alıştım. Yani dediğim gibi fiziğimi şu an tam böyle göstermeyeceğim çünkü tam şey değilim. Ama mesela yani şöyle bakın buralarım, yani vücut tabii biraz altlar kapalı ama açılacak. Yani yüz dokuz kilodan şu an doksan iki doksan dört arası gidip geliyorum yani. Amacım şöyle doksan kilolara düşüp belimi inceltebildiğim kadar inceltip hafiften böyle karın kası, yani yüzde dokuz yüzde on yağ oranları benim için idealdir diye düşünüyorum. Şu an tam net bilmiyorum. Ölçümümü falan yapmadım. Şu an çok fazla öyle ölçüm delisi bir adam da değilim. İşte kollarım şu an mesela kırk yedi geliyor. O zamanlar kırk sekiz buçuk kırk dokuzdu. Koldan çok fazla bir şey kaydet-, kaybetmedim valla. O birazcık motive etti beni. Çünkü bayağı kilo düşük kay-, kaybım oldu yani. kırk dört giydim. Ben normalde maviden pantolon giyiyorum. kırk dört giydiğim bel şu an bana olmuyor yani. kırk, kırk bir giyiniyorum, öyle söyleyeyim buraları. Yani bu şekilde aralıklı orucu da muhakkak yapın. Birazcık böyle sohbet karışık video oldu ama kusura bakmayın. Herkese sevgiler, saygılar buralarım. Hoşça kalın.